Evet arkadaşlar, göllerimizin özelliklerinde kalmıştık. Bunlardan bir tanesi de yükseltileri. Bizim ülkemizde yükselti batıdan doğuya doğru arttığı için tabii ki göllerin de deniz seviyesinden yüksekliği doğuya doğru artmaktadır. Şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz. Türkiye'de deniz seviyesinden en yüksek göl hangisidir derse, şimdi tabii ki nerede olacak? Doğu Anadolu bölgesinde. Ama aklınıza ilk gelen gölü söylemeyin. Mesela Van Gölü demeyin, değil mi? Van Gölü'nden daha yüksek bir göl olabilir. Bu mesela ne? Çıldır. Neden Çıldır? Çıldır Erzurum, Kars, Ardahan. Yani Türkiye'nin çatısında. Aslında ondan da daha yüksek bir göl olabilir. O da ne? Nemrut ve Balık Gölleri. Nemrut nerede arkadaşlar? Göl olarak Nemrut Dağı'nın üzerinde. Bitlis'te bir krater gölüdür. Bir de Balık Gölü diye bir gölümüz var. O da Ağrı Dağı'nın üzerinde, eteklerinde. Ağrı, Doğu Beyazıt'ta Balık Gölü. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. İki tane gölümüz var. Bunlardan bir tanesi ne? Nemrut. Öbürü de buraya yazmamışım ama siz not alabilirsiniz. Ağrı Dağı'nın eteklerinde oluşan Balık. Türkiye'nin deniz seviyesinden en yüksek iki gölüdür bunlar. Birisi 2247 metre, Balık Gölü de 2246 metredir. Bunlar hem Doğu Anadolu'dadır hem de dağların zirvelerine yakın bölgelerdedir. Bu yüzden de en yüksek göl olarak kabul edilir. Ege bölgesinde Bafa Gölü vardır. Bafa Gölü deniz seviyesine çok yakın, bakın 10 metre. Tuz Gölü İç Anadolu'dadır. Zaten İç Anadolu ortalama 1000 metrede olduğu için Tuz Gölü 905 metredir. Bunlar da Doğu Anadolu'da oldukları için ortalamanın çok üzerindedir. Evet, balığı buraya yazmışız. Şimdi biz akarsularımızı ulaşım ve taşımacılıkta kullanamıyorduk pek. Ama göllerimiz için aynı şeyi söyleyemeyiz. Doğal göllerimizin üzerinde örneğin Van Gölü var. Van Gölü ulaşım ve taşımacılıkta kullanılabilen bir göldür. Hatta İran treni, belki duymuş olabilirsiniz. İran Tebriz arasında, İran'ın Tebriz bölgesinden Türkiye'ye doğru gelen bir tren vardır. Bu tren feribotla taşınıyor. Şöyle göstereyim. Treni ne yapıyorlar? Feribota yüklüyorlar burada. Ve daha sonra bunu nereye geçiriyorlar? Tatvan'a doğru geçiriyorlar. Peki neden tren feribotla taşınıyor derseniz, Van Gölü'nün etrafı ne? Dağlarla kaplı. Dağlarla kaplı olduğu için çevrede ulaşım zor. Demiryolu maliyeti ne yapar? Artar. Demişler ki o zaman biz ne yapalım? Özel olarak feribotun içerisine ray yapalım ve treni bu şekilde taşıyalım. Şimdi trenin taşındığı bir ulaşım ağı varsa Van Gölü'nde ulaşım ağı gelişmiştir diyebiliriz. Tabii ki otobüsler, kamyonlar, iş makineleri gibi birçok alanda taşımacılık yapılabilmektedir.
Yapay göllerimiz olan barajlarda, yani Atatürk Barajı'nda, Keban Barajı'nda da yine feribotla taşımacılık yapılabilir. Türkiye'de baktığımızda akarsular dediğim gibi ulaşım ve taşımacılığa çok elverişli olmasalar da göllerimizde ulaşım ve taşımacılık görülür diyebiliriz. Evet, göllerimizin genel özellikleri bu şekilde. Göllerin kullanım alanları dediğimizde ne dedik? Elektrik üretebiliyorduk. Tortum, Hazar, Çıldır, Kovada gibi. Bazılarından soda üretiyorduk. Mesela Van Gölü volkanik olması. Bazısından tuz üretebiliyorduk. Ulaşımda kullanabiliyoruz. Turizmde kullanabiliyoruz. Farklı alanlarda göllerimizi kullanabiliriz diyebilirim. Şimdi vakit kaybetmeden neye geçelim? Türkiye'de görülen göller, yani doğal göllerimiz. Şimdi doğal göllerimiz neden diyorum? Yapay göller var. Onlara da ne diyoruz? Barajlar diyoruz. Doğal gölleri iki ana gruba ayırdım bakın. Şöyle bir tablo oluşturdum. Kalemimize geçelim. Çanak çukur gölleri ve set gölleri diye ayırdım. Çanak çukur gölleri diğer adıyla yerli kaya göllerinde orada göl oluşabilmesi için zeminde bir çukur oluşması lazım. Peki bu çukuru kim yapmış? Örneğin tektonik göller diyor değil mi? Tektonik göllerde çukuru tektonik hareketlerle olması lazım. Levha hareketleriyle olması lazım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Senklinal, graben gibi tektonik hareketler sonucunda çukurluk kalan alanlar. İşte buralarda tektonik göller oluşacak. Ama şöyle düşünün. Aynı bu çukurların içi suyla değil de alüvyonla da olsaydı ne olacaktı? Tektonik ova olacaktı. Bak, coğrafyanın kolaylıklarından bir tanesi bu. Mesela karstik göller. Hatırlayalım karstik erime çukurlarını. Labya, Dolin, Uvala, Polye gibi karstik çukurlar vardı. İşte onların büyükleri obruktur, polyedir. İçi suyla dolarsa ne olur? Karstik göl olur. Volkanik çukurları hatırlayalım. Dağlarda anlatmıştık. Krater, kaldera ve maar. En sonda buzul gölleri var. Buzulların mesela böyle buzul çağı yaşandı. Tabii günümüzde olan bir şey değil. Buzul çağında büyük buz kütleleri ağırlığıyla o zemini çökertmiş. Daha sonra buz yerinde oynamış ve orayı aşındırmış. Buzun açtığı çukura ise ne deniyor? Sirk. Yani sirkin içerisi suyla birikirse buzul gölü, krater, kaldera, mağarın içi suyla birikirse volkanik göl, İşte Lapya, Dolin, Uvala gibi karstik çukurların içi suyla dolarsa karstik göl, Senklinal ve Graben'in içi suyla dolarsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tektonik göl diyoruz. Ama set gölleri öyle oluşmayacak. Set gölü bir çanak, bir çukurun içinde değil de bir akarsu böyle akarken önünü bir şey kesecek. Mesela burada alüvyonlar kapatmış. Yani akarsu kendi önünü kendi kapatmış. Burada heyelan gerçekleşmiş toprak. Yani akarsuyun önü bir şeyle doğal olarak kesiliyorsa doğal set gölleri, ama çukurun içinde oluşuyorsa çanak çukur gölleri diyoruz. Şimdi Bu konu biraz ezbere ve harita üzerinden de bilmek zorundayız. O yüzden şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın ben mesela tektonik gölleri yazdım buraya. Manyas, diğer adıyla ne? Kuş Gölü. Daha sonra Ulubat, İznik, Sapanca. Ve sonunda da ne demişim arkadaşlar? Güney Marmara demişim. Bakın Güney Marmara. Yani sen ne yapacaksın? Haritada çok rahatlıkla onu bulabileceksin. Şöyle haritamızı da açayım. Pardon. Evet. Bir de sizden şunu isteyeceğim arkadaşlar. Renklendirme yöntemiyle bu gölleri bence renklendirin. Yani sizin elinizde fosforlu kalemler var değil mi? Fosforlu kalemlerde birçok renk var. O renklerden birini alırsınız. Mesela ne dedi? Manyas, Ulubat, İznik, Sapanca. Bunlar neymiş? Tektonik göller. Siz notlardan takip edebilirsiniz. Ben oraya yazdım böyle. Ne yazdım? Tuz Gölü, Seyfe, Eber, Akşehir, Ilgın. Diğer adıyla Çavuşçu. Bunlar da İç Anadolu bölgesindeki tektonik göllerdir. Sonra ne var? Hazar Gölü var. Burada da Aktaş Gölü var. Bunlar da Doğu Anadolu bölgesindeki tektonik göller. Şimdi Aktaş'la ilgili bir şey söylemek istiyorum size. Aktaş Türkiye'de doğal sınır oluşturan bir göldür. Hep akarsuları anlatır kitaplar değil mi? Meriç Nehri Yunanistan'la aramızda sınır oluşturur. İşte Arpaçay Ermenistan'la aramızda sınır oluşturur der. Ama hiç kitaplar bir gölün sınır oluşturduğundan bahsetmiyor. İşte Aktaş Gölü Türkiye ile Gürcistan arasında sınır oluşturan doğal bir göldür. Hatta orada bir gümrük kapısı vardır. Gümrük kapısının adı da nedir? Aktaş'tır. Yani adını da nereden almış? Göllerden almış diyoruz. Peki ikinci gölümüz nedir? Karstik göllerdir. İsterseniz bir de onlara bakalım. Onları nasıl kodlamışım? Böyle gidip gelmek birazcık zor olacak ama sonra dönmeyiz artık. Şimdi karstik göller dediğimizde ben genellikle bunlarda bir kodlama yapıyorum. Diyorum ki Keksas. Hani böyle nasıl Texas derler ya, ben de Keksas diyorum. K, E, K, S, A, S. Keksas. Keksas'ın K'si neymiş? Kovada. Sonra ne var? Elmalı, Kestel, Suğla, Avlan, Salda.
Bunlar Akdeniz'dekiler. Peki karstik göllerimiz sadece bunlar mı? Hayır. Bizim ülkemizde başka bölgelerde de karstik göller var. Bunlar en bilindikleri. Mesela Yarışlı, Söğüt yine Akdeniz bölgesinde var. Konya'ya doğru giderse Kızören ve Timraş gölleri var. Onlar da yine nasıl göllerdir arkadaşlar? Karstik göllerdir. Hatta geçen yıl ben şöyle anlatmıştım. Arkadaşlar Sivas'ta 3 tane karstik göl var. Bunlar ne? Zara, Hafik ve Ulaş. Onlar da yine karstik göllerdir. Onları da mesela haritada renklendirdiğimizi şey yapalım. Düşünelim. Açalım hemen yine haritamızı. Evet. O gölleri mesela karstik gölleri işaretliyorsunuz değil mi? Karstik göller daha çok nerede dedik biz? Akdeniz'de. Onları böyle buldukça işaretlediniz. Bu arada Salda. Salda'yı hepiniz bilirsiniz değil mi? Saldivler, Maldivler diyor. Burdur, Yeşilova'da magnezyumlu yapısıyla Mars'ın yüzeyine benzeyen gölümüzde yine bu kategoriye alabileceğimiz göllerden bir tanesi. Burdur'daki Acı Gölü de aldık. Ondan sonra Suğla'yı da aldık burada. Şeye gittik, Konya'ya gittik, Kızören ve Timraş'ı da aldık. Sivas'ta Zara, Hafik ve Ulaş. Şimdi baktığımızda karstik göller en çok nerede? Akdeniz'de. Ama sadece Akdeniz'de değil, gördüğünüz gibi İç Anadolu'da da karstik göller var. Bu da neyi gösteriyor? Oralarda da karstik arazinin olduğunun en büyük kanıtı. Sivas'ta zaten ne çıkıyordu? Jips. Diğer adıyla ne? Alçıtaşı. Şimdi gelelim volkanik göllere. Volkanik gölleri biz aslında dağlar konusunda ne yaptık? İşledik değil mi? Dağlar konusunda ben onları şöyle göstereyim size. Farklı bir renk bulmak istedim ama. Neyse onu da kalemle yapayım. Volkaniklerde Nemrut'u hatırlarsınız. Nemrut Dağı'nın zirvesinde hem kratere örnek hem kalderaya örnekti değil mi? Nemrut'u aldık. Onu kırmızı yaptık burada. Sonra arkadaşlar ne söylemiştik? Mekke'yi hatırlıyorsunuz değil mi? Nazar boncuğu şeklinde demiştik. Mekke'yi de aldık. Bu ikisini söylemiştik. Bugün bunlara ne yapalım? Birilerini daha ekleyelim. O da ne? Isparta'da Gölcük arkadaşlar. Şimdi bir öğrenci Nemrut'u zaten volkanik yapar. Mekke'yi de aklında tutar ama Isparta Gölcük'te bir krater gölü, bir volkanik göl olduğunu aklına getiremeyebilir. O yüzden bu gölleri böyle oluşum şekillerine göre boyamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Siz karstikleri boyadınız sarıya. Sarıların içinde bir tane kim var? Kırmızı. Senin zihninde görsel hafızan sana alarm verecek. Ne diyecek? Akdeniz'de volkanik göl var. Akdeniz'de Gölcük, Isparta'daki Gölcük volkanik göl diyecek. Bunu yapmayan öğrenci ne olacak?
Aradan 10 gün, 20 gün, bir ay geçecek ve bunu unutacak. Sınavda da Isparta Gölcük çıktığında haritaya bakacak, ne diyecek? Ya Isparta Akdeniz'e, karstiktir deyip geçecek. Aklının ucuna volkanik olduğu ne yapmayacak? Gelmeyecek. O yüzden bu renklendirme yöntemini yaparsanız işte ne bileyim Heyelan set göllerini kahverengi gibi boyarsınız. İşte alüvyal set göllerini başka bir renge boyarsınız. Hepsini böyle renk renk ayırırsanız görsel hafızanız dediğim gibi sizin işinizi ne yapacak? Kolaylaştıracak. Burada Nemrut hem kratere örnek hem kaldera örnek. Çünkü dağın tepesinde bir tane göl yok. Büyük bir kaldera, küçük küçük kraterler var demiştik. Mekke'de Mağar Gölü'ne örnek. Yani böyle ayrıntı soracağını sanmıyorum ama adı ister krater olsun, ister kaldera olsun, ister mağara olsun. Sonuçta hepsi nasıl göllerdir? Volkanik göllerdir diyebiliriz. Buzul göllerinde ise şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Bir öğrencimizden duydum bunu da düzeltmek için söylüyorum. Bana dedi ki hocam ben dedi mesela Çıldır'ın dedi buzul gölü olduğunu sanıyordum. Neden dedim? Dedi buz tutuyor ya her sene dedi. Yani buzul gölü olmasını günümüzdeki iklim koşullarından sanıyormuş. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Buzul gölü nasıl oluyor biliyor musunuz? 4. zamanın birinci yarısında dünya buzul çağı yaşadığında büyük buz kütleleri, biraz önce de bahsetmiştim ya, büyük buz kütleleri ağırlığıyla bulunduğu zemini çökertiyor. Oraya oyuyor. O işte buzulun açtığı çukura biz ne diyormuşuz? Sirk. O sirkin içine yağmur suları geliyor, kar erimeleriyle geliyor, doluyor. Biz ona sirk gölü diyoruz. Yani sirk olması için, buzul gölü olması için bugün onun buz tutması diye bir şey yok tabii ki. Mesela Bursa Uludağ'da 3 tane buzul gölü var. Aynalı, Kilimli, Karagöl diye. Sizce Akdeniz bölgesinde buzul gölü var mıdır? Yani Akdeniz bölgesinde buzul gölü olur mu? Ben olsam olur derim. Neden? Marmara bölgesinde varsa, çünkü yükselti çok fazla değil. Akdeniz'de Toroslar üzerinde hayli hayli olur. İki tane daha söylemiştim buzullaşmayla ilgili. Biri Bolkar, öbürü de neydi? Aladağlar. İkisinin üzerinde de arkadaşlar buzul göllerine rastlanıyor. Doğu Anadolu'ya doğru gittiğimizde aklımıza direkt Cilo gelmeli. Cilo diğer adıyla Buzul Dağı da deniyor. Bunun üzerinde de birçok buzul gölleri var. Ama en çok hangi dağımızın üzerine var derseniz arkadaşlar Kaçkarlar'da. Bakın Kaçkarlar'da kaç tane varmış? 230 tane buzul gölü varmış. Bakın 230 tane. Neden mesela böyle klasik anlatılanlar gibi anlatmadım? Genellikle öğretmenler nasıl anlatıyor? Ağrı Dağı'nda görülür, işte Süphan'da görülür. Ben öyle anlatmıyorum bakın. Çünkü onlar tek dağdır. Volkanik koni dağları tek dağdır ve üzerlerinde göl oluşması fiziki yapılarından dolayı nedir? Zordur. Onlar göl sayısı fazla olan dağlar değildir. Bir dağın tepesinde buzul gölünün çok olması için dağın sadece yüksek olması yeterli olmuyor. Dağın aynı zamanda sıra dağ olması lazım. Mesela Kaçkarlar, Karadeniz'e yakın olmasından dolayı nemlilik var.
Ve yüksek sıra dağlardan oluştuğu için Türkiye'de buzul şekillerinin en çok olduğu yerdir. Bu yüzden de buzul göllerinin en çok olduğu dağ Ağrı Dağı değil, Kaçkar'dır. Ya da Doğu Anadolu'da da yine buzul göllerinin en çok olduğu yer Cilo'dur. Mercan Dağları, Mescit Dağları, bunların üzerine 35-40 tane buzul gölü vardır. Ağrı Dağı'nın üzerinde eteklerinde göl sayıları bir elin parmakları kadardır. Evet, geçelim set göllerine. Bir de buzul göllerinde isim ezberlenmez arkadaşlar. Hani bunların isimleri çıkmaz. Hani vardır Hakkari'de Gelyana diye bir göl var. Ya da bizim hocamız vardır Sırrı Erinç diye, Erinç Buzulu diye. Hani orayı gezen, keşfeden kişilerin isimleri verilmiştir ama bunlar çok bilindik isimler olmadığı için ne olmuyor arkadaşlar? Böyle gölün ismi ezberlenmiyor. Buzul gölünün görüldüğü dağları bilmeniz gerekiyor. Harita üzerinden, dağlar üzerinden sorar. Haritada işaretli dağlardan hangisinde buzul gölü görülür, görülmez gibi soru gelebilir. Gelelim set göllerine. Burada dediğim gibi göller bir çanağın, bir çukurun içinde oluşmayacak. O yüzden onlar yerli kaya gölü değil. Onlar set gölü. Burada akarsuyun önünü ne kapatmış arkadaşlar? Alüvyonlar. Yani akarsu kendi önünü kendisi kapatmış. Hızlı akan akarsular mı kendi önünü kendi kapatır? Yavaş akanlar mı? Yavaş. Hızlı aksa önündeki taşı toprağı alıp ne yapar? Götürür. Ama yavaş akınca ne oluyor? Alüvyonlarını çok ileri götüremiyor. Kendi önüne set kuruyor. O zaman engebenin daha az olduğu, yer şekillerinin sade olduğu bölgede görülür. İlk aklımıza gelen yer de neresi olacak? Ege bölgesi olacak. Ege bölgesinde Bafa Gölü vardır. Diğer adıyla Çamiçi de denir. Bilmiyorum hiç geldiniz mi o taraflara? Söke'den böyle Bodrum'a giderken sol taraftadır. Çok güzel bir yerdir gerçekten. Herakliye antik kenti vardır içerisinde. Onun da böyle beyaz böyle mineralli taşları vardır tam oranın karşısında. Ben böyle dersten sonra falan oraya uğrarım böyle. Uzanırım o mineralli taşların üzerine. Beynimi sıfırlarım. Tam reset atmalık bir yerdir. Kahvaltı salonları da çok güzeldir. Geçerseniz oradan bir uğrayın derim Bafa'ya. Sonra Marmara Gölü var. Bakın parantez içerisinde şehri yazmışım Manisa diye. Neden yazıyorum bunu biliyor musunuz? Öğrenci Marmara Gölü'nü duyunca ne diyor? Marmara bölgesinde mi diyor. Bu arada ben bunu anlatırken sizin elinizde göller haritası açık olsun. Böyle yani siz ikisini birlikte bakın. Yani onların harita üzerindeki konumlarını da görün. Sonra Köyceğiz Gölü, bu da Muğla'dadır. Ege yeryüzü şekilleri sade olduğu için akarsular denize dökülmeden önce yavaşlar. Alüvyonlarıyla kendi önlerini kendi kapatırlar ve biz bu gölleri alüvyal set gölleri deriz. Şu anda bulunduğumuz yer Ankara. Ankara da yine nasıl bir yer? Düz bir yer. Yine yer şekillerinin sade olduğu bir yer. Burada Mogan Gölü vardır. Şehrin içinde kalmış Mogan Gölü. Hatta Ankaralı ilçedir burası, Gölbaşı. Gölbaşı Belediyesi burada. Göl şurada. O da arkadaşlar yine düz bir arazide oluşmuştur. Eymir Gölü de ODTÜ'nün içerisindedir. O da onu zaten bunlar kardeştir. Bunlar yerin altından yeraltı sifonlarıyla böyle bağlanmıştır.
İkisi de Ankara'nın içerisindedir ve nasıl yerdir? Burası da düz yerdir. O zaman alüvyal set göllerimi iki yerde arayacağım. Birisi Ege bölgesi, birisi neresi? Ankara'nın olduğu yer diyoruz. Geldik neye? Heyelan set göllerine. Heyelan set gölleri alüvyal set göllerinin tam tersidir arkadaşlar. Yani nerede arayacağız? Eğimin fazla olduğu yer. Heyelanın kuvvetli olduğu bir yere gideceğiz. Burası da neresi? Karadeniz. İsterseniz yine şöyle bir haritamıza dönelim. Farklı seçmediğimiz bir renk seçelim. Batı Karadeniz'de Abant'la Yedi Göller var. Genellikle arkadaşlarımız heyelan set gölü nerede var derse Doğu Karadeniz diyorlar. Neden? Heyelan daha çok olur, o yüzden de oradadır diyor. Ama öyle mi? Valla bence öyle değil. Bakın Karadeniz'in her yerinde var. Burası batısı. Abant var, Yedi Göller var. Hatta şurada Sakarya tarafına giderken Sülük Gölü de var. Sakarya Akyazı'da. Sonra Orta Karadeniz'de Borabay ve Zinav var. Borabay Amasya'da. Hani Şehzadeler şehri diyorlar ya, Manisa'dan sonra ikinci Şehzadeler şehri neresi? Amasya. Bora Bey'den geliyor. Borabay. Zinav'da Tokat, Ordu, Reşadiye arasında bir bölgede. Bir de ne var arkadaşlar? Tortum'la Sera var. O zaman baktığımızda hem batıda hem ortada hem Doğu Karadeniz'de, Karadeniz'in tamamında ne var arkadaşlar? Heyelan set gölleri var. Aranızdan bazısı diyordur ki hocam Uzungöl'ü söylemediniz. Evet, Uzungöl de heyelan set göldür ama karma olduğu için onu sona sakladım. Şimdilik bunu bilsek olur. Bir daha söylüyorum. Eğer alüvyal set gölü diyorsa eğimin az olduğu yeri söyleyeceğiz. Heyelan set gölü diyorsa eğimin fazla olduğu yeri söyleyeceğiz. Birbirinin zıttı iki göl oluşumudur. Evet, bir sonraki göl oluşumuza geldiğimizde ise ne diyeceğiz? Volkanik set gölü. Burada dikkat etmemiz gereken şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Volkanik gölle volkanik set gölü aynı şey değil. Bakın bunlar ikisi aynı şey değil. Volkanik göllerin çukuru volkanik, krater, kaldera gibi ama volkanik set göllerinde bir akarsu olacak, önü lavlarla kesilecek. Mesela Van Gölü anlatmıştım bir önceki videomuzda. Van Gölü volkanik set göllerinin en güzel örneğidir. Yani ben Van'ı buraya yazabilir miyim? Gayet yazabilirim. Van sonuçta volkanik set gölü. Peki ben Van Gölü'nü şeye yazabilir miyim? Tektoniklere yazabilir miyim? Karma oluşumlu demiştik sonuçta.
Ben Van'ı buraya da yazabilirim. Van arkadaşlar aynı zamanda çukurundan dolayı tektonik ama oluşumunda lavların akıntısının da bulunmasından dolayı volkanik set göldür. Peki ben Van Gölü'nü şöyle volkaniklerin içine yazabilir miyim? Buraya yazabilir miyim? Onu yazamazsın işte. Bu yanlış olur. Van Gölü volkanik bir göl değildir. Van Gölü volkanik set gölüdür. Van Gölü ve çevresindeki göller. Bunlar da zaten komşusu değil mi onların? Erçek, Çıldır, Nazik, Balık, Haçlı, Aygır gibi göller hep Van Gölü ve çevresindedir. O zaman Van Gölü ve çevresindeki göller, Nemrut'u almıyoruz tabii ki. Van Gölü ve çevresindeki göller volkanik set gölüdür. Ama aynı yerde olan Nemrut ise volkanik göldür. Volkanik gölle volkanik set gölü oluşum olarak aynı değildir. Son olarak neye geldik göl şekillerinde? Kıyı set gölüne geldik. Şuranın bir koy olduğunu düşünelim. Şuraya da bir akarsu dökülüyor. Koyun ağız kısmı şu anda ne? Açık. Daha sonra dalga ve akıntıların getirdiği kumullar bu koyun ağız kısmını zamanla ne yapacak? Kapatacak. Burası kapanacak. Buraya da akarsu döküldüğü için burası tatlı su gölüne dönüşecek. Bakın. Şimdi burada akarsuyun önünü ne kapattı? Hangi güç kapattı? Dalga ve akıntılar. Peki şu malzeme ne? Bu malzeme ne? Deniz kumu. İşte kıyıda oluşan dalga ve akıntıların etkisiyle oluşuyorsa kıyı set gölü diyoruz. Öğrencilerimiz genellikle bunu neyle karıştırıyor? Alüvyal set gölü ile karıştırıyor. Alüvyal set gölü ile kıyı set gölü aynı şey değildir. Burada akarsuyun önünü ne kapattı? Kendisi kapattı akarsu. Malzeme neydi? Alüvyondu. Ama burada malzeme ne? Deniz kumu, alüvyon değil. Akarsuyun önünü kapatan da bu sefer dalga ve akıntılar. Dalga ve akıntıların bir koyun ağız kısmını kapatmasıyla oluşuyorsa biz buna ne diyormuşuz? Kıyı set gölü diyoruz. Bir daha söylüyorum, kıyı set gölü ile alüvyal set gölünü lütfen birbirine karıştırmayın. Genellikle kıyı set gölünü anlatırken hep neye örnek verirler? İşte Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos, Durusu derler. İstanbul'daki 3 gölden bahsederler. Ama baktığımızda arkadaşlar aslında sadece bunlar değil bak. Akyatan var Adana'da. Bir de bunun yavrusu var Ağyatan yanında. Türkiye'nin en büyük kıyı set gölüdür. Ama kimsenin haberi yok. Adanalı diyor ki ben de bilmiyorum. Çünkü karadan ulaşım yok buraya. Simernik Gölü var. Samsun'da, Çarşamba Deltası'nın içinde. Bir de orada Balık Gölü var. Bu da Bafra Deltası'nın içerisinde.
He, o zaman bunları da ezberlemek zorundayız. Türkiye'de kıyı set gölü kaç ilde vardır diye ezberleyin bence. 3 il. Bunlardan bir tanesi Akdeniz'de, Adana'da, Çukurova Deltası'nın içindeki Akyatan. Öbürü Samsun'da, Karadeniz'de Balık ve Simenlik gölleri. Diğeri de neymiş arkadaşlar? İstanbul'da Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos, Durusu. Şimdi soruda ne yaparlar biliyor musunuz? Bakın soruda şöyle bir şey yapabilirler. Adam gider haritanın üzerine bu gölleri koyar. Mesela sadece neyi koyar biliyor musunuz? Akyatan'ın olduğunu düşünün. Akyatan var burada. Onu işaretlemiş. Bir de Balıkla Simenliği. Der ki bu göllerin oluşu isimlerini de verir yani. Bunların isimlerini de verecek. Akyatan yazacak, Balık ve Simenlik yazacak. Sonra der ki bunların oluşum şekli nedir diye soracak. Şimdi öğrenci bunu akıl yürütmeyle yapmaya kalkarsa ne olur? Der ki ya bunlar deltanın içerisinde delta, Çukurova, delta, alüvyon, alüvyal set göl der. Ama değil. Bunlar kıyı set gölüdür. O yüzden lütfen bu tuzağa düşmeyin. Bir de derslerde bana hep şunu soruyorlar. Ya öğretmenim diyor siz balığa diyor biraz önce demediniz mi diyor volkanik set gölü diye diyor. Tamam canım, balık bir tane mi olmak zorunda? Ağrı Dağı'nın eteklerinde oluşan volkanik set gölüdür. Ağrı Doğu Beyazıt'ta o volkanik set gölüdür. Ama Samsun'daki nedir? Kıyı set gölüdür. Lütfen bunları birbirine ne yapmayalım? Karıştırmayalım. Evet. Bir de karma oluşumlu göllerimiz var. Onlardan da bahsedelim. Van Gölü'nü zaten söylemiştik. Ne dedik Van Gölü? Tektonik artı lav seddi gölüdür. Uzungöl'de şöyle anlatayım. Hepiniz bilirsiniz değil mi? Trabzon'da böyle bir cami vardır mesela. Önünde büyük bir göl vardır. Aslında o göl ilk oluştuğunda küçükmüş. Yani orada küçük bir akarsu böyle ya eğim azaldığı yerde yavaşlamış. Alüvyonlarıyla kendi önünü kendi kapatmış. Küçük bir göl varmış. Ama bölge Karadeniz olduğu için yüksek dağlardan topraklar kaymış, heyelan oluşmuş. Büyük bir set oluşmuş. Su da yanlara gidemediği için geriye doğru gitmiş ve göl uzamış. O yüzden gölün oluşumu öncelikle alüvyal set, arkasından heyelan setle büyümüş bir göldür. O da karma oluşumludur. Peki bu göller nerede? Beyşehir, Eğirdir, Burdur, Acıgöl gibi göller nerede? Akdeniz'de. Akdeniz'de ise kesinlikle ne olur? Karstik. Artı bir şey daha olsun dersek o zaman ne diyebiliriz? Tektonik. Bunlar da karstik artı tektonik göllerdir. Evet, göllerimizi böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Buradan sizden bir daha ricam söylüyorum. Bunları lütfen harita üzerine kendiniz yerleştirin. Renklerle bunları boyayın ve bu şekilde ezberlemeye çalışın. Başka türlü akılda kalmıyor. Görsel hafıza bunlar. Mantığa dayalı şeyler değil. Bu şekilde ezberlerseniz çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda kısa bir tekrarını yapacağım yine de.